Sayın Akşener'e açık mektup denilerek e, sorular yöneltildi. Şimdi bir, e, Selahattin Demirtaş diyor ki eğer H D P seçmeni destek verirse e, Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olur. Siz de Cumhurbaşkanı yardımcısı olursunuz. Dolayısıyla bakanlıklarda alırsınız. Onun için ben bir H D P seçmeniyim. E, yaptığınız bu açıklamalardan sonra H D P seçmeni olarak size sormak istiyorum diyor. Soruyor işte o soruları. Bir, H D P'nin oy vereceği Cumhurbaşkanı adayıyla müzakere yapmasının nasıl bir sakıncası olabilir? İki, H D P'li seçmen olarak benim oyumu istiyor musunuz? Benim oyumla Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı ve bakanlık koltuklarına oturacağınıza göre beni nasıl ikna etmeyi düşünüyorsunuz? Üç, e, H D P'nin bakanlık isteği olmamasına rağmen, H D P bakanlık istememesine rağmen bazı arkadaşlarınız H D P'ye bakanlık vermeyiz diyerek biz H D P'li seçmenleri incitmiş, rencide etmiştir. Şimdi bu arkadaşlarınız H D P seçmeninin oylarıyla bakanlık koltuklarına oturmaya adaylarsa önce bizi ikna etmeniz gerekmez mi? Dört, e, demokratikleşmeye dair taleplerimizi siz taviz olarak mı görüyorsunuz diye soruyor. Çünkü e, H D P ile C H P diyalog kurabilir. Az önce Sayın Akşener'in sözlerini aktarmıştık. H D P ile diyaloğu C H P kurabilir ama taviz verilemez. Talepleri de bu masaya getirilemez sözleri üzerine demokratikleşmeye dair talepler size göre taviz midir diye e, soruyor. E, ve son soru, e, H D P de H D P seçmeni de eşitler arası <coughs> bir müzakere dışında hiçbir dayatmacı egemen bakış açısıyla e, yaklaşım kabul etmeyecektir. Sorunlarımızın demokratik siyaset alanında barış içinde çağdaş şekilde konuşarak çözülmesi dışında herhangi bir yöntemi benimsemiyoruz. Sizin önerdiğiniz başka bir yöntem var mı? Şimdi e, öncelikle e, Sayın Çiçek e, ne olarak e, algılıyoruz H D P ile görüşmeye? E, herhangi bir sorun yok dedi. Hatta bu e, Akşener'in bu konuda bir mani olmayacağı, ikinci bir kriz, risk, e, bir yol kazası olmayacağına dair beyan olarak algılandı. Ama Demirtaş da diyor ki benim oyumu istiyorsanız nihayetinde istiyor musunuz, istemiyorsunuz? En açık soru bu. Ne diyorsunuz?
Şimdi daha önceki örnekleri de Meral Hanım açıklamış. Kemal Kılıçdaroğlu'nun önümüzdeki süreçte adaylar kesinleştikten sonra bütün adayları ve bütün genel merkezleri ziyaret etmesinin bir demokrasi gereği ve seçime barış ve huzur ortamında gitmek için uygun bir hareket tarzı olduğunu ifade etmek istiyorum sözümün başında. Hatta İşte hesaplarına bağış konusu falan güzel örneklerdi. Bu örneklerin çoğalması Türkiye demokrasisi açısından e, siyaset dilinin yumuşaması, siyaset ortamının e, seçmene yansımalarının olumlu olması açısından gerekli görüyorum. O, o açıdan e, Meral Hanım'ın burada söylediklerine ben de katılıyorum. Yani masada olmadığı sürece, hükümette olmadığı sürece e, seçmene yönelik, hı hı. genel merkezin ziyareti de e, seçmene yönelik bir davranıştır. Seçmene verilen bir mesajdır. Hı hı. H D P seçmene yönelik bütün adımlar atılabilir. E, bir de şöyle bakmak lazım. Tabii e, son krizde İYİ Parti Genel Merkezi'nin veya Genel Başkanı'nın e, yaşadığı sıkıntıları eğer H D P Genel Merkezi veya eş başkanları yanlış karar verirse aynen yaşarlar. Yani diyelim e, H D P Genel Merkezi eş başkanları dediler ki biz e, aday gösterirlerse tabii ikinci tur için konuşuyorum. Aday göstermezlerse birinci tur için. Biz e, Cumhur İttifakı'nın adayına oy vereceğiz. Ey üyelerimiz, ey seçmenimiz, hadi gidin Cumhur İttifakı'na oy verin derlerse aynı sıkıntı İYİ Parti'nin son haftada yaşadığı sıkıntıyı H D P Genel Merkezi de yaşar, eş başkanları da yaşar. Bu kararların arkasında duramazlar. Çünkü e, göründüğü kadarıyla e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi dahil yaşanan son seçimlerde H D P seçmeni muhalefete büyük oranda, ki anketler de onu gösteriyor, yüzde yetmişin üstünde e, muhalefet adayına destek verecekler. Dolayısıyla e, H D P seçmenin bu iradesi ortadayken genel merkezlerinin başka bir tutum takınması e, onların siyaseten zayıflatacak sonu olacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Ee, Sayın Uras, siz ne düşünüyorsunuz? Yani H D P, H D P işte yani bir bu açık sorular, açık mektup, dört soru, bunu nasıl karşılıyorsunuz? Ve tabii ki H D P'nin nasıl bir karar e, vermesini bekliyorsunuz?
E, çok güzel sorular. Aslında kamuoyunun ferasetine sesleniliyor bu. Yani işin tabiatı gereği e, Sayın Genel Başkan'ın, e, yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun partileri ziyaretine yönelik e, Sayın Akşener açısından bir sıkıntı olmadığı e, söyleniyor. E, onun ötesinde zaten bakanlık talepleri vesaire Sayın Mithat Sancar da e, eş başkan olarak bizim tek talebimiz demokrasi, adalet zeminde yan yana gelmektir dedi. Dolayısıyla bunu bir gölge boksuna, yani kendi kendine gelin güvey olmaya e, dönüştürmemek gerek. Hani bunu bir beyin fırtınası bile değil, bir beyin meltemi olarak değerlendirmek gerek. E, yani o ortak e, e, bizde e, buluşmanın yolu bu. Büyük bir tarihsel buluşma, çok büyük bir fırsat. Tabii ki her parti her seçmene seslenmek durumunda, dışlayıcı olmamak durumunda, oyununa talip olmak durumunda. Ben tabii bunu H D P yöneticilerine burada sormak gerek ama H D P'nin hani çoklu adayla gitmek hı hı. yerine Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleme e, yönelimine e, gireceğini e, düşünüyorum.
Şöyle bir de burada bir unsur var.
E,
Yani bu bir önerme değil, bir saptama evet. gibi. Yani herhalde anket sonuçlarına mı dayanıyor onu da bilmiyoruz ama şöyle demiş. H D P destek kararı alırsa Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak.
o tabii birinci, tabii, tabii.
Çok yüksek olasılıkla olacak diyor.
Bir, birinci turda biter. Evet.
Yani birinci turda biter.
Evet.
Peki.
Bitmesin, hayır ikinci tura geçsin demenin a- a- anlamı yok.
Peki.
Bir de e, Sayın Demirtaş'ı e, kahvaltıya davet edenin de kim olduğunu biliyoruz. Yani bir gün öyle bir gün böyle siyaset yapmamak lazım.
O davet etmedi. Demirtaş davet etti.
Ya, tamam işte.
O da olur dedi.
E, tamam sonuçta öyle bir davetle ilgili bir diyalog oldu.
Peki.
Bunları da olumlu adımlar olarak değerlendirmek.
Yani desteğin sizde burada belirtildiği gibi, yani ben bir H D P seçmeni olarak soruyorum, benim oyumu istiyor musunuz?
Tabii tabii. Evet.
Benim oyum gelirse ve işte ben H D P ne karar alırsa onu yapacağım diyor. Bir kere onu söylüyor.
Tabii tabii.
Ee, yani H D P'nin yönetim olarak verdiği kararı ben uygulayacağım.
Tabii ki. Tabii.
Ben ve içinde bulduğum topluluk verirse de e, siz kazanacaksınız diyor. Siz de böyle mi algılıyorsunuz?
E bu tabii tabii zaten bu da H D P seçmeninin hassasiyeti. Yani siyaset ötekileştirmeyi değil, ötekiyle ilişki kurmayı gerektiriyorsa bu hassasiyeti görmek lazım. Bakın tek bir kamuoyu o yok. Diğer kamuoylarına da dikkat etmek lazım. Bu son Bursa Amed maçındaki yaşanan tatsızlıkların diyelim, özellikle Kürt yurttaşlarımızda nasıl bir rahatsızlık yarattığını biliyorum. Çıkıp da işte Diyarbakır'da da şöyle oldu böyle oldu demenin manası yok. Orada da olmasın, burada da olmasın. Hep birlikte bir provokasyonlara karşı çıkalım. Oradaki kamuoyunun hassasiyetlerine dikkate alalım. Yani Sayın Demirtaş da esas itibariyle kendi partisinin seçmen kitlesinin haleti ruhiyesine hitap ediyor. Gördüğüm kadarıyla Meral Hanım da bunu dışlayıcı bir tutum içerisinde değil, zaten olmayan bir pazarlık meselesinin gündeme getirilmesi hakikaten bir gölge boksu.
Peki.
Böyle bir mesele yok.
Peki buradan yola çıkarak şimdi e, daha önce İYİ, İYİ Parti içinde de işte buna tepkiler var.
Demirtaş, Mithat Sancar'ın söylediği gibi.
H D P'de kendi içinden baktığında yani ben ben pazarlık ediyormuşum gibi gösteriyorsun. Bir şey istediğim de yok.
Yok.
Bunları söyleyerek beni rencide ediyorsun, incitiyorsun.
Yok.
Beni nasıl ikna edeceksin falan filan diyor.
Hı hı, evet.
Tam tersine bu destek mesela İYİ Parti veyahut da e, işte C H P'nin tabanındaki e, Kemalist, e, Atatürkçü, ulusalcı kesimde bir tepki yaratır mı? Yani e, H D P'nin desteği, getirisi götürüsü hesabı yapıldı mı hiç Millet İttifakı cephesinde?
E, yerel seçimlerde bunun kazanım olarak geldiğini gördük.
Kazanım oldu. Oradan yola çıkıyorsunuz.
Yani dolayısıyla elli artı bir sistemine hayır senin oyunu istemiyorum e, lüksü yok.
Peki. Gibi bir lüks yok.
Zaten C H P'nin bugün geldiği başarı da buradan e, kaynaklanan.
Peki.
Yani kimseyi dışlamadan herkesi minimal bir siyasette, asgari müştereklerde e, buluşturma hattının ben seçmen sağduyusunda karşılığı olduğunu düşünüyorum.
Dışlamadan. Peki. Peki. Peki en azından iki tur dönelim diye Sayın Şener. Buyurun.
Şimdi e, her siyasetçi olduğu gibi Demirtaş da aynı, işte Sırrı Sakık da aynı şeyi yazmış.
Az da bir zamanımız kaldı.
Bir H D P seçmeni olarak bahsediyorlarmış. İşin e, ne derler, Gülünç tarafı bu. Şimdi H D P seçmenisin, evet. H D P'lilerin oylarıyla seçilen bir siyasetçisin, evet. Ama sen aynı zamanda P K K'nın sözcüsün. Yani herhangi bir H D P seçmeninden farklı olarak Kandil'le görüşebilen, Öcalan'la görüşebilen, daha geçen ay e, Öcalan'la görüşelim, ona tecride son diyen bir bir siyasi tipsin yani. Ve ama iş ne kadar nezaketli yürüyor. Şimdi salvo, küçük atışlar geliyor. Önce şey ne diyorlar askeri olarak? Yorma atışı mı diyorlar? Ne diyorlar? Ön yıpratma atışları geliyor.
Yumuşatma.
Evet.
Hazırlık atışı.
Hazırlık atışları geliyor önce şimdi Akşener'e.
Hedefleri yumuşatma.
Ya yumuşatma, ha çok güzel yumuşatma. Şimdi onu da öyle yaptılar önce, Akşener'e de öyle yaptılar. Öncesinde de öyle yaptılar. Şimdi yavaş yavaş atıyorlar. Ama biz bir H D P seçmeni olarak arkadaş ya bunu müthiş müthiş ama güzeldi.
Allah Sayın Yiğitel askeri literatüre bile karışıyor yani. Böyle bir şey yok.
Sizden beklerdim ama siz.
Ama ben de
Yumuşak.
Yumuşatma
Hayır,
askerlik yaptım Coşkun
öyle mi?
öyle bir şey yok.
Bey.
Öyle bir şey yok mu?
Sadece ön kuvvet harekatında, amfibi harekatta yumuşatmadır. Diğerlerinde biraz önce evet yıpratma değil.
Ne deriz? Yıpratma mı? Yıprat neydi?
Hazırlık.
Hazırlık atışları. Ha, hazırlık atışları.
Hazırlık. Yani taarruz için hazırlık.
Tamam, hazırlık atışı kullanalım hocam.
Daha doğrusu barajdır onun da, neyse hadi.
Yani bak şimdi şeyimiz çıkmayalım.
Baraj başka.
Neyse, hazırlık atışları başladı.
Baraj savunmada atılır hocam.
Şimdi Sırrı Sakık geliyor.
Ya ben savunmada taarruzu engellemek için baraj açılır.
Yavaş yavaş, şimdi yavaş yavaş bakın o ilk
Baraj savunmada atılmaz.
Her şeyi biliyorsunuz maşallah.
şey Cuma gününden, Cuma gün, cum, bir dakika arkadaşlar ya.
Baraj Birinci Dünya Savaşı'nda çıktı ve Siper Savaşı'nı delmek
Sayın Şener'i bir
Ya Cuma
için saldırıda kullanıldı. Hiçbir şey bilmiyorsun.
onu strateji programımıza sa- saklayalım.
Cuma gününden, Cuma gününden, Cuma gününde yapıldığı gibi şimdi medyası, C H P'nin etrafındaki o medya devreye girecek.
Evet.
Daha yıpratıcı atışlar gelecek. Sen zaten antidemokratsın. Sen zaten demiyor muydun kahvaltı. Şimdi A K P'lerin onlara söylediği. Ya hani kahvaltıya çağırıyorsun bu da falan. Şimdi e, hani çağırıyordun, ne oldu? Aa evet, bir Türk töresidir. E, hatırladım doğru ya. Bir kahvaltıya gelsin ben de ona şey yaparım. E, uğurlarım falan. O noktaya getirecekler. Hiç problem değil. Mesele bakın, meseleyi buraya taşımamak lazım. Akşener H D P kavgasına taşımamak lazım. Mesele çok daha köklü. Bu işte Türkiye'nin dibine dinamit koyan kurucu parti Atatürk'ün partisi yavaş yavaş oraya getiriyor. Demirtaş'ın uyanıkça araya sokuşturduğu biz bakanlık istemiyoruz lafı tam bir sembol. Şimdi Özgür Özel de buna benzer bir şeyler söylüyor ama o bakanlık zaten talebimiz yok. Aa evet ya. Bak bakanlık da istemiyorlar ya. Olayı karikatürize ediyorlar. Ne diyor devamında? Peki diyor bizim demokratik taleplerimizi niye? Bak ne oldu? Bakanlık talepleri döndü demokratik taleplere. Neymiş onlar? Hadi gelin onları konuşalım diyor şimdi Demirtaş. E onları konuşmazsak nasıl barıştan, kardeşlikten konuşacağız diyor. Değil mi? Demirtaş bunu söylüyor. Demokratik talepleri ne? Söyleyelim. Özerklik, Ana dilde eğitim, anayasada değişiklik, ilk dört maddede Öcalan'a ev hapsi, zırt pırt falan işte P K K, yani onun devamı, bunun ne olduğunu açılım sürecindeki dayatmalara ve o felakete bakma, bakmak yeterli olur.
on bir madde.
Kimseye uyanıklık, bak şöyle, C H P kitlesi yiyebilir, Millet İttifakı'nın kitlesi uyuyabilir, Erdoğan nefreti gözlerini karartmış olabilir kardeşim. Ben bir yurttaş olarak yemem, kimseye de yedirmem.
Açılım süreci bir devlet politikası değil miydi?
Beni hiç ilgilendirmiyor.
Değildir.
M G K politikası değil
Ona kim karar verdiyse,
Genelkurmay'da, M G K'da falan kurulmalı.
mi?
ona kim karar verdiyse sonu ülkenin bölünmesine giden on yedi merkezimizde özellik ilanı, sonu da sekiz yüz şehidimizle biten bir felakettir.
Hükümet hükümet politikası.
Böyle bir süreçtir o. Çünkü niye? Bu milletin hani sosyolojiden, barıştan, demokrasiden falan bahsediyoruz ya. Bu milletin kabul edeceği şeyler, bu ülke öyle kurulmadı. Bu ülke...
Özellik talebimiz yok diyor diye çok açıkça deklare
Tabii
Var on bir maddede.
etti eş başkanlar.
tabii tabii, tabii. Yok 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 doğru
Hı?
Var on bir maddede.
doğru doğru.
Hangi on bir madde?
Göreceğiz. Üstad, göreceğiz onları. Onları göreceğiz.
Refere ettiği on bir.
Yani o zaman peki demokratik talepleri ne üstad? Mesela T C K'nın bilmem zırt pırt maddesinin mi değişmesi mi? Ya da medeni kanundaki bilmem ne değişmesi mi? Yapmayın.
Ya C H P demokratik bir e, cumhuriyet, cumhuriyetin ikinci yüzyılında hedeflerini koruyor. Yerel yönetimlerin yetkilerinin artırılması vesaire.
Bunu söylemiyor. Şunları bak.
Bu, ama en azından bunların konuşulmasında ne mahsur var ya?
O zaman o zaman o zaman o zaman zaten şunu söylemesi lazım. Demirtaş'ın ben artık H D P'den ayrılıyorum, Demokratik Cumhuriyet talebiyle ikinci yüzyıla başlayan C H P üyesiyim demesi lazım.
Neden?
O talebi desin ve P K K desin ki hiç, hiç P K K terör örgütü bile demesine gerek yok.
Ortak da,
Gelsin C H P üye olsun.
ama ayrı partilerde insanlar niye
Mesele
Onu, onu da desin ya.
siyaset yapmasınlar?
P K K terör
efendim ben bir şey demiyorum.
Yani niye kendi...
örgütüdür desin yani.
Ben diyorum ki bak, H D P P K K'nın bir isteği vardı onlarda. Perspektif notlarında gelen notlarda diyor ki birinci tura kendi adayımıza çıkacağız. Çünkü diyor sizin taleplerinizi kabul etmeyeceklerini biliyoruz. Talepleriniz kabul ederse birinci turda destekleyebilirsiniz. Aynen bu talimatları böyleydi. Nitekim o noktaya kadar geldiler. Şimdi nereye geldi? Bakın şunu, bak şu olabilirdi. Sizin söylediğiniz çok anlıyorum. Ee, Kılıçdaroğlu adaylığını ilan ettikten sonra kayıtsız şartsız çayımızı içmeye buyurun. Desteğimizde hiç koşulsuz, talepsiz, ön görüşmesiz. Yani şunun da göstergesi neydi? Kendi adayı şeyimizi çekiyoruz. Yani artık böyle bir şeyi de, defterden siliyoruz. Ama hayır. Diyor ki onu da değerlendireceğiz daha diyor. Niye? İşte o uyanık Demirtaş'ın demokratik taleplerimizi istemek ne oldu ki falan filan noktasına.
E bunlar tartışılsın. Yani sistem dışını itmek mi daha anlamlı, sistemin içinde kalması mı bir siyasi parti?
Çok güzel. Çok güzel. Hocam bak bunu Dursun Çiçek söylesin tartışalım.
Evet.
Siz söyleyin tartışalım. Ama elinde silahlı P K K gücünü almış, ona bugüne kadar yardım yataklık yapmış, kapatma aşamasında delilleriyle olan bir parti konuşamaz. Bunu H D P içinden namuslu insanlar, Kürt, Kürt siyasetçiyim diyen namuslu insanlar söyleyebilir.
Ama bu Bu bak bu iddialara karar verecek olan yargı ama yani biz şimdi burada olsun ama onlar da başka türlü savunuyor yani.
Bak bunların hepsini dillendirebilir. Yo yo benim gözüm gözüm görmüyor mu hocam? Benim gözüm yo. Niye?
Tabii.
Yargıç hata yapamaz mı?
Ya onların gıyabını tabii.
Yargıç yargıçlar hata yapamaz mı?
Peki onların onların gıyabında tartışmak doğru değil.
Yapar.
Yani bö, bö, biz biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyaset yapmak istiyoruz diyenlere
Ben gı, gıya ben hocam şimdi onlar onlar bizim gıyabımızda memleketi dizayn ediyorlar. Bizim olmadığımız yerlerde iş bitiriyorlar.
Hocam öncelikle hukuka uygunluk gerekmiyor mu?
Benim olmadığım, hiç olmadığım dağlarda P K K'larla görüşüyorlar.
ama hukuk teminatı da gerek.
Benim olmadığım yerlerde P K K'lar destek veriyorlar. Gıyabımızda her ihaneti yapıyorlar. Ben de müsaadenizle olmadıkları yerde bir şeyler söyleyeyim millete karşı.
Ama bütün bunlar AK Parti AK Parti hükümetinin çizdiği yol haritası üzerinden oldu.
Hiç olmazsa bunu bak bunu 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 demokrasi diye yutturmasınlar. Her lafın arasına Halkların Demokratik Partisi aynısını Suriye'de yaptılar.
O zaman Sayın, Sayın Şener, o zaman ana, Anayasa Mahkemesi'ni bak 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 daha daha ilerisini söylüyorum Sayın Şener.
Suriye Demokratik Partisi. Neresi Suriye Demokratik şeyi hareketi ya?
Anayasa Mahkemesi'ni göreve davet edelim. Seçimden önce bu kararı versin.
Yazdım, bugün de yazdım.
Tamam.
Heh,
Bugün de söyledim.
Yani bize düşen o.
peki o noktaya geldik.
Direkt, direkt,
Esas
E, kapatma
direkt.
yetkili ve sorumlu makam
davası,
Ha ne? Bu,
orası.
kapatma davası seçimden önce sonuçlanır mı?
bu, bu, bak böyle direkt kapatacak. Direkt hiç. Efendim?
Sonuçlanır mı kapatma davası seçimden önce?
Şimdi
Yargıya talimat
on dört Mart'ta
o tabii
vermek yasaktır ama
sözlü savunmasını verecek.
savun, o savunmalar, ha, savunmaları uza. Şimdi şöyle karşı tarafta istiyor ki Mithat Sancar'ın bir talebi vardı. Seçime kadar ertele diye onu da uzatmak için, ama uzatmak için savunmaları uzatırsanız fiilen onu kazanmış oluyorsunuz.
Sonra ertelensin, reddetti onu.
savunmalar filan bitti. Raportör rapor.
Sözlü savunma. on dört Mart'ta sözlü
Ha, onu o rapora
O kar, karar
savunmasını.
karşı da savunma veriyorlar.
duruşmasında olacak o.
Bak hocam onu rapora şey
Karar duruşması.
Yok, sözlü savunma.
hayır hayır ona
on dört Mart'ta sözlü savunmasını yapacak.
Evet, evet.
sözlüsü bakın kend,
Sonra da
Raportörün, raportörün ya,
hocam
yok yok H D P'nin sözlü savunması on dört Mart'ta. Ondan sonra heyet karar için
şimdi onu istediğin kadar
tamam
toplanacak ve karar
uzatabiliyorsun.
seçime kadar biter.
çıkınca.
E se, bakın seçim seçime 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 kadar kapatmayın, kapatma kararı ya da karar açıklanmasın diyen zaten H D P'nin kendisi ve bu süreci öyle işletmek için elinden geleni yapıyor.
İsterse bitirir.
O problem değil. Bana kalsa bu akşam kapatırım.
Ama ana öyle bir gücü yok yani.
Bu akşam kapatırım hocam, bana ne? Ben ne ona zaten mesele şu. Değerlendirme yapar
Peki kapatması e, sonucu değiştirir mi?
hiçbir şey değiştirmez. Bak neden biliyor musunuz? Bu, bu, bu bir yanlış anlama. Neden? Bir önceki seçime bakın.
Hatta şu söyleniyordu, çok özür dilerim. Ee, mesela Sayın Erdoğan AK Parti cephesinden Sayın Bahçeli'nin de çok içerlediği, e, sesini yükselttiği bir takım yorumlar vardı. Ya bunu biz zorlaştırdık kapatmaları. Şimdi eskiye dönmenin bir alemi yok. Ee, Sayın Numan Kurtulmuş bunu söylemişti. Son derece de sert çıkmış Sayın Bahçeli. E, ve bu konuda da e, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan kapatılsın gibi bir e, yani önerme telaffuz edilmedi. Yani onun için AK Parti'nin e, kapatma olasılığında, yani bölgede kendisine çünkü destek veren çok ciddi bir kitle var AK Parti'nin.
Ya
Onu da kaybedeceği, o, o e, onların nezdinde de bir mağduriyet yaratacağından ötürü e, sıcak bakılmadığı söyleniyordu.
ya hocam bak H D P'nin bak H D P'nin P K K ile ilişkisi üzerine bak H D P'nin P K K ile kurduğu ilişki üzerinden Muhalefet yapmayı da, iktidar olmayı da kınıyorum bir yurttaşı olarak.
Yani onun için kapatma ne değiştirir? Hı hı. Hı hı.
Kabul etmiyorum, itiraz ediyorum. Ben hep şunu söyledim.
Sayın Nur Hanım, şeyi soru, Sayın Şener'e net sorayım.
Bak H D P, bir dakika.
AK Parti iktidar partisi olarak H D P'nin kapatılmasını istiyor mu istemiyor mu?
İster niye istemesin? Kaç defa söylediler.
Bak, bak ne diyor? İstese zaten kapatılmıştı.
İstese, ya nasıl oluyor öyle anlamıyorum.
Kapatılmıştı zaten.
Zühtü Aslan'ı arayalım buradan. Şimdi bir canlı, birisi canlı arasın.
Sayın Yiğitel, sorayım mı bir Sayın Yiğitel'e?
Ee, Erdoğan'dan telefon geldi mi gelmedi mi? Hala niye gelmedi size diye
Ne yazık ki öyle.
Peki.
soralım hocam ya. Ya böyle ne tartışıyoruz o zaman
Tabii öyle
Buna gerek yok ki.
ki?
Daha önce de daha önce D T P kapatılması A İ M'den geri döndü.
Eğer siz buna inanıyorsanız zaten tartışmaya gerek yok. E, olabilir, olabilir.
Niye döndü? Ama o
Diğer o, ya olabilir. Ahim, Ahim Öcalan'a da şey diyor, serbest bırakın ya adamı diyor.
Batas, Batasuna kararı dönmedi ama.
Batasuna'ya rağmen geri döndü.
Şimdi
Evet.
Ya işte bir sebebi var değil mi?
yani
Hukukla
Ama
şimdi dolayısıyla
alakalı değil.
çok çok farklı.
AİHM'den çıkan her kararı öyle baş tacı yapacak değiliz yani.
Hukukla alakalı.
Bizim gördüğümüz şeyler var. Şimdi burada burada bak buradan
Şiddet teşviki doğrudan olması gerek kapatılması için.
E burada var mı yok mu?
bak buradan şunu söyleyeyim. Şimdi
Yok diyor.
çok az
burada söyleyeyim.
Yok diyor.
Bak şunu şunu
zamanımız kaldı. Hiç üst üste konuşmayalım.
Allah Allah.
şunu söyleyeyim.
Her, yani bütün konuklarımın sözleri tam anlaşılsın istiyorum.
Masanın bu neyi gösteriyor? Bize şunu, bir tek şunu gösteriyor.
Evet.
H D P tartışması. Asıl masanın asıl problemi bu. O Meral Akşener boyutu tartışma, Kılıçdaroğlu oldu olmadı falan değil. Meral Akşener'in okuma yaptığı şeylerden bir tanesi Kılıçdaroğlu'nun bu politikalarının da başlarına açacağı belayı görebiliyor aşağı yukarı. Eksilten bir unsur olduğunu deminden sordunuz ya, eksilten bir unsur olabileceği ihtimalinden bahsediyor. Zaten şerhini bu noktada koydu. Başka hiçbir şeye itiraz etmedi artık. Yani H D P'nin talepleri bize gelemez, sonrasında da gelemez dedi. Masaya da gelemez, sonrasında da gelemez dedi. Peki ne, neyi gösterdi bu bize?
Bu koşullar altında H D P destekler mi?
Bakın Demirtaş'ın yazıları, mektuplarından dediniz. Açıklamaları, H D P'lerin açıklamaları, evet.
Paylaştı.
Mithat Sancar'ın açıklamaları o masanın aslında altılı değil yedili olduğunu gösteriyor.
Evet. Sancar'ın açıklaması.
Millete bir tiyatro oynamışlar altılı masa diye. Ben hep söyledim. Ya masanın yedincisi, masanın yedincisi diye söylemeye çalıştım, anlattım. Bugün açığa çıktı. Şimdi altılı masanın kendi üzerine yaptığı ortak mutabakat metni bir tarafa. Burada bu, bu hikaye bir tarafa. Şimdi asıl zurnanın zırt dediği yere geldik. Bakalım burada mesele nasıl halledilecek? Ha, Meral Akşener problem bile değil. Beni ilgilendiren ülkenin güvenliği meselesi. Çünkü H D P, bakın H D P seçmenine her vaadi bulunabilirsiniz. Ben C H P'den şunu beklerim. Gidip H D P'nin seçmenine şey yaparak, e, arzularını karşılayarak, isteklerini karşılayarak, onların gönlünü kazanarak bir siyaset yapmasını. Ama onlar işin kolayını şöyle çözüyorlar. Orada iki tane şey var. Bunlar maraba, şey, maraba çalıştıran ağalar gibi. Kime oy ver dersek ona veriyorlar. Hiç düşünmüyor. Ona bakıyorlar. Seni, peki H D P seçmeni, bak H D P seçmenine bakıyorum. H D P seçmeni H D P'lilere P K K sözcülüğü yapsınlar. Anayasa üzerine, vatanın bölünmez bütünlüğü üzerine yemin ettikten sonra Öcalan'a özgürlük diye bağırsınlar. Veya gidip de Kandil'le muhabbet etsinler, P K K'lıları desteklesinler diye mi oy veriyor?
Tabii ki kendi haklarını savunsunlar.
Niye oyundan vazgeçmiyor?
Kendi efendim terörist çünkü hocam terörist adamlar te, hocam hocam terörden besleniyor.
Niye demokrasi ülke güvenliği için bir tehdit olarak görmüyor? Seçmenden hayır seçmenden bahs seçmenden bahsediyor.
Sıkıyorsa bak bir tek şey bir tek bir şey söyleyeyim hocam.
Çok ilginç, çalışılması gereken bir konu hakikaten.
Evet. Çok çok ilginç bir şey size söyleyeyim.
Mesela Türkiye'de Kürtlere en geniş hakları Erdoğan vermiştir ama başardılar yani.
Tutup bir
Mesela H D P seçmenini Erdoğan karşıtlığı etrafında birleştirmekte başar.
Ya be, be, belediye, belediyelerin hepsi kayyumda, siyasilerin önemli bölümü
Çok önemli sosyolojik bir çalışma olur orada. Ya Türkiye'de
ya almadıkları hizmeti alıyor,
cezaevinde.
Türkiye'de Kürt mesele tamam, çok, çok
insanlara veriyorlar. Gidin bölgeye bakın.
Ona, ona seçmen karar verir.
basit size sorayım. Çok basit size sorayım.
Ya tabii ya yo yo.
Ona seçmen karar verir.
Bak irrasyonelite o kadar büyük ki irrasyonelite hocam.
Türkiye'de Kürt meselesinde en büyük demokratikleşmeyi sağlayan kimdir?
Onda ne olduğunu siz söyleyin.
Pardon, bir dakika.
İrrasyonelite o kadar büyük ki.
Pardon.